Merhaba arkadaşlar, ben Yağız ve bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Oh. Minecraft oynuyoruz. Bu bölüm sizlerle siz yokken maden çoğalttım bayağı. 64'lük iron'um oldu, 16 tane altınım oldu, 46 tane kömürüm oldu, 5 tane ruby, 3 tane, 2 tane safir. Öyle işte. Pek bir şey değişmedi. Maden yaptık. O kadar gibi, o kadar. Hoppa. Bu ne ya? Hadi devam ediyoruz. Tavuğu öldürmeyeceğim. Uranyum ister misin? Küçük tavuk. Vay, şansa bak. Hemen sen çıktı. Gel bakalım sen küçük tavuk. Hoppa. Bum. Şaka yaptım ama bir alan yok gibi. Hoppa. Hoppa. Oba. Tamam. Bu zırhın bitmemesini istiyorum çünkü bayağı zor yaptım bu zırhı. Şeyim kaldı. Bronz. Bronzla diamond kadar güçlü. Görüyorsunuz, son bir tane de şey yapsak. Diamond'dan helmet yapsak yetecek bize. Tavuk. Oo, bir sürü tavuk. Ama bir yumurta lazım. Aa, yes. İki tane yumurta. Ah, pardon. Elim çarptı takımı. Ne yapacağız bu bölüm? Bu bölüm ev yapacağız. Vay canına. Flex. Dur bakayım. Benim doğduğum alanda respawn. Burada alan vardı. Ha, evimiz işte buraya yapalım bence. Hadi bakalım. Bu bölüm pek fazla olmayacak. 7-8 dakika olacak. Çünkü iki videoyu ardı ardına çektiğim için. Ardı ardına çektim evet arkadaşlar. Öf ya. Bir tane şey yapalım hemen. O kadar toplamışız. Balta yapalım bir tane.
Aa, akşam oluyor. Arkadaşlar bir tane de hardcore serisi çekeceğim. Hoppa.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere internet üzerinden
Arkadaşlar bayağı bayağı şey çıkıyor internetten. Üzgünüm bunlar için. Tekkit Lite'ın ikinci bölümünde oynuyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane daha bir şey çıkarsa arkadaşlar, onu da kapatacağım. Yani onu siz önemsemeyin. Ya onlardan ne alacak? Bırak vallahi. O kadar yani. Hoppa, bayağı küçük oldu alan ama neyse, bu kadar yeter. Hoppa hoppa. <coughs> Hadi bakalım devam edelim. Ouch. Aşağı düştük dostum. Bakın arkadaşlar bayağı sonra. Ah, tamam. <coughs> İyi geldi. Ve yarından bir sonraki gün biz arkadaşlar veli çektik. Orada ne yapacaksınız diye soracak olursanız tabletten Minecraft Pocket Edition serisi Burası kasmış. Şöyle yapalım hatta. Hoppa, tamam. Çok süper oldu.
Hoppa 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 hoppa. Hah, evet. Döndü. Ya sen ne arıyorsun? Git. Eşek herif. Ne var ne yok kadar. Arkadaşlar bu bölüm bence uzamadı da. Yeter bu kadarlık ev yaptık. Başka ne yapalım? Yani bir şey bulamıyoruz zaten. Hadi arkadaşlar bu bölümlük de bu kadar. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.